Çocuklar merhaba. Geçen dersimizde güneşin yapısını ve özelliklerini incelemiştik. Bugün de ayın yapısını ve özelliklerini inceleyeceğiz. Şimdi beni dikkatle dinleyiniz. Bir gezegenin etrafında dolanan herhangi bir gök cismine o gezegenin doğal uydusu denir. Çocuklar, yapay uydular var ve doğal uydular var. Doğal uydular evrende kendiliğinden var olan uydulardır. Yapay uydular ise insanlar tarafından uzaya gönderilen uydulardır. Biz doğal uydulardan bahsediyoruz. Dünyamızın doğal uydusu Ay'dır. Bizim dünyamızın bir tane uydusu var, Ay, ve bizim etrafımızda dönüyor. Bizim etrafımızda, çevremizde dönüyor çocuklar. Ay dünya çevresinde dolanma hareketi yapar. Bu hareketi yaklaşık 27 gün 8 saatlik bir sürede tamamlar. Ayrıca Ay kendi etrafında da dönme hareketi yapar. Neymiş efendim? Ay dünyanın etrafında dönüyormuş ve kendi etrafında da dönüyormuş çocuklar. Biz güneşe hayranız ve biz onun etrafında dönüyoruz. Ay da bize hayran ve bizim etrafımızda dönüyor gibi düşünün. Ay kendi ekseni etrafında da yine dönüyor çocuklar. Buna da dikkat edelim. Ayın dünyamızın etrafında dolanma süresi 27 gün 8 saat, yani bir aya yakın bir süredir bu da çocuklar. Buna da hatırlatayım size. Ay da dünya gibi küre şeklindedir. Ayın ekvator çapı 3476 kilometredir. Bu da dünyanın çapının yaklaşık 1/4'idir. Burada öğrenmeniz gereken şey dünyanın 1/4'i kadar olduğu, yani 1/4 oranında küçük. Ay dünyamızın 1/4'i kadar küçük. Yani dünya ayın 4 katı kadar diyebiliriz çocuklar. Burada öğrenmeniz gereken bilgi şurası. Ayın dünyaya uzaklığını söylemiştik geçen dersimizde. 384.000 kilometre olduğunu söylemiştik. Güneş ne kadardı? Güneş 149,5 milyondu ya da 150 milyon da diyebiliriz. 149,5 milyon kilometre güneşin uzaklığı, 384 bin kilometrede ayın uzaklığı. Ay dünyamıza çok daha yakın olduğu için büyük görünüyor. Aslında ay güneşten çok daha büyük değil. Gökyüzüne baktığınızda ay güneşten bazen daha büyükmüş gibi görünebilir. Bunun sebebi ayın dünyaya çok daha yakın olmasıdır. Dünyaya güneşten daha yakın olduğu için ay daha büyük görünüyor çocuklar. Çocuklar, güneş basketbol topu kadar ise dünya bir üzüm tanesi, ay ise bir toplu iğnenin başı kadardır diye bir büyüklük kıyaslaması yapılmış. Güneşi, dünyayı ve ayı büyüklük olarak kıyaslayacak olursak ne diyebiliriz? İçlerinde en büyüğü tabii ki kat kat kat, hatta çok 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 daha fazla büyük olan güneştir. İçlerinde en büyüğü güneştir. Şöyle çizelim güneşi. Ondan sonra büyük olan dünyamız ve onun 1/4 kadar olan ay, büyüklük olarak sıralarsak böyle diyebiliriz.
İçlerinde hatta bundan çok çok daha büyük de bu kağıda sığmadığı için güneşi bu kat olarak bu şekilde çizdim. Görüyorsunuz ayın üzerinde şöyle çukurluklar var. Biraz sonra buna da değineceğim. Şu çukurlukların adı neymiş ona da değineceğim. Çocuklar, ay ince bir atmosfere sahiptir. Dünyamızın biliyorsunuz üzerinde bir atmosfer hava tabakası var. Ama ayda bu atmosfer tabakası çok incedir. Bu tabakanın çok ince olması sebebiyle gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır ve sıcaklık değişimi çok fazladır. Biliyorsunuz gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkının çok olması dünyada da böyle oluyordu. Taşların parçalanmasına ve parçalanarak önce kuma sonra da toza dönüşmesine sebep oluyor. Bu nedenle de ayın büyük bir bölümünün tozlarla kaplı olduğunu söyleyebiliriz. Bu tozların oluşmasının nedeni gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı. Bu sıcaklık farkı yani geceleyin ne oluyor? Soğukta büzülüyorlar. Sıcakta da genleşmeye başlıyor. Genleşince de çatlama meydana geliyor. Bu taşlar da parçalanmaya sebep oluyor çocuklar. Bu gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı nedeniyle de tozlar meydana geliyor ve bu tozlar da ayın büyük bölümünü kaplıyor çocuklar. Ayın çok ince olan atmosferine büyük bir hızla geçerek yüzeye çarpan göktaşları burada çukurlar oluşturuyor. Hatırlatayım, ayın yüzeyinde şöyle çukurlar vardır. Bu çukurların olmasının sebebi büyük bir hızla gelerek aya çarpan göktaşları sebebiyledir. Peki bu göktaşları dünyaya niye çarpmıyor? Çünkü dünyanın etrafında bir hava tabakası var. Bu hava tabakası göktaşlarının dünyamıza gelmesini büyük oranda engelliyor çocuklar. Siz bazen gökyüzüne baktığınızda bakıyorsunuz kayan yıldızlar gördüğünüzü düşünüyorsunuz. Aslında onlar kayan yıldız değil. Yıldızlar hiçbir şekilde kaymaz. Bunu bilin çocuklar. O kayanlar peki ne? Kayıyor dediğimiz şey dünyamızın yüzeyine çarpan, bunu bir dünya olarak düşünün. Gerçi sarı olması sebebiyle dünya gibi algılanmaz. Bunu maviyle çizelim. Bunu bir dünya olarak düşünün. Dünyamıza çarpan göktaşı hava tabakası sebebiyle buraya giremiyor ve buraya sürtünüyor. Burada çarpıyor. Sürtünmenin etkisiyle buradan kayarak alev çıkararak iniyor. Siz bu çarpan göktaşının çıkardığı alevi, bu alevi neden dolayı çıkarıyor? Atmosfer tabakasına çarptığı için bu alev çıkıyor ve kayarak başka bir noktaya doğru hareket ediyor. Yeryüzünde, gökyüzünün pardon, evrende serbest halde dolaşan meteorlar var ve bu meteorlar dünyamıza çarptıkları zaman Orada bu çarpmanın etkisiyle kaymaya başlıyor ve siz o çarpma esnasında ki sürtünmeden dolayı çıkan ışığı yıldız kayması zannediyorsunuz. Aslında o kayan şey göktaşıdır çocuklar, yıldızlar kaymaz, bunu da bilin. Evet, ayın yüzeyindeki şu oluşan çukurların peki adı ne diyeceksiniz? İşte bu çukurlara meteorların yani göktaşlarının çarpması sonucunda oluşan şu değişik büyüklükteki çukurlara krater adı verilir çocuklar. Bu da yine çok önemli bir bilgidir. Bunlar kraterlerimizdir. Krater. Ayın yüzeyinde bu kraterler bulunuyor. Kraterlerin yanı sıra ayın yüzeyinde kayalıklar, geniş düzlükler ve dağlar yer almaktadır. Çocuklar, ayın atmosferi çok ince olduğundan burada hava olayları gerçekleşmez. Peki nedir hava olayları? Yağmur, kar, dolu, rüzgar, fırtına gibi hava olaylarının hiçbiri ayda yok. Ayda yağmur yağmıyor, rüzgar yok, hiçbir şey yok. Çünkü atmosferi çok ince. Bu nedenle bu tarz olaylar gerçekleşmiyor. Bu olaylar gerçekleşmediği için de ayın yüzeyindeki toz tabakası hiç değişmeden kalır. Bu nedenle burada herhangi bir şey ayda astronotların bıraktıkları ayak izleri sonsuza dek hiç bozulmadan kalabilir. Şimdi biz bir yere bastığımızı düşünün, bir toza bastığımızı düşünün. Normalde oradaki toz tabakası rüzgar birkaç dakika sonra, belki bir yarım saat sonra rüzgarın da etkisiyle kaybolur o ayak izimiz. Ya da gelen geçen insanlar basar, bir şey olur ve o izler kaybolur. Ancak yağmur yağar, o izler kaybolur. Rüzgar çıkar, o izler kaybolur. Dünyada bu izler kaybolabiliyor. Ancak ayda böyle bir durum söz konusu değil. Neden? Çünkü ayda böyle bir hava olayları yok. Rüzgar yok, yağmur yok. Bu ayak izleri, eğer bir insan aya çıkarsa oradaki ayak izleri sonsuza kadar kalacaktır çocuklar. Şimdi ayın genel özelliklerini tekrar edelim çocuklar. Ay, bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Ay ışık kaynağı olmadığı halde güneşten aldığı ışınlar sayesinde görünür. Bunu çok çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ay bir ışık kaynağı değildir. Kendisi ışık üretemiyor. O sadece güneşten aldığı ışını bize yansıtan bir gök cismidir. Bu nedenle de ay bir ışık kaynağı değildir. Ay dünyanın doğal bir uydusudur. Doğal uydusu, dünyamızın uydusunu sorarlarsa ay diyeceksiniz. Şekli yine güneşte olduğu gibi küreye benzer. Buna da dikkat ediyoruz. Atmosferi çok incedir. Atmosferi çok ince olduğu için hava olayları görülmüyor. Bunu da söylemiştik. Yağmur yağmıyor, kar ve diğer olaylar O yaşanmıyor. Ayrıca ince olduğu için de bu olaylar olmadığı için de yağmur, kar, rüzgar olmadığı için de ayda yürüyen bir kişinin ayak izi sonsuza kadar orada kalabilir. Ayın yüzeyinde kraterler, ki krater neydi? Göktaşlarının oluşturduğu, çarpma sonucu oluşturduğu çukurluklardır. Ayın yüzeyinde kraterler, tozlar, parçalanmış ve parçalanmamış taşlar bulunur. Bu da yine ayın bir özelliği. Dünyaya yakın olduğundan büyük gibi görünse de dünyadan ve güneşten oldukça küçüktür çocuklar. Dünyaya oranla 4 kat küçük, güneşten de milyonlarca kat küçüktür ay arkadaşlar. Gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki fark da yine aynı şekilde çok fazladır. Ay bu sebeple de parçalanmalar ve toz parçaları oluşmaktadır çocuklar. Çocuklar, ayın genel özellikleri bunlardır. Ayın dolanma ve dönme hareketi yaptığını da anlattık. Bunları da hatırlatayım tekrar. Videomuz size faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Eğer diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açarak bir sonraki videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum.